Bakarsınız ki herkes imamla uğraşır. Siz Türkiye'de hiç papazla uğraşanı gördünüz mü? Musevilerin hahamına bir şey diyeni gördünüz mü? Olmaz. Bizim ateistimiz de dine karşı değildir. İslam'a karşıdır. Türkiye'deki ateistler Hristiyanlığa bir şey demez. Museviliğe de bir şey demez. Onların problemi İslam'ladır. Diyanet İşleri Başkanımız en son Yargıtay binasında bir dua etti. Ortalık ayağa kalktı. Ne oldu? Laiklik elde gidiyor. Bazılarının da zoruna gitti. Laiklik elden gitmez. Laiklik diyen batıya bakın, parlamentoda İncil'in üzerine yemin ettirirler. Mahkemede İncil'in üzerine yemin ettirirler. Devlet başkanı seçilir, İncil'in üzerine yemin eder. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bir kurumun açılışında Allah'ın adını andı diye ortalık ayağa kalktı. Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak. Niye rahatsız oluyorsun Allah'ın adının anılmasından? Niye bir kurumda dua edilmesinden rahatsız oluyorsun? Allah'tan büyük müsün? Allah'tan dua etmede imtina mı ediyorsun? Dua kulun kul olduğunun işaretidir. Allah'a yakarma kendinin kul olduğunun kabulüdür. Ha bunu kabullenemiyorsun, o ayrı bir şeydir. Ateist olanlar da Diyanet kapansın diyor. Radikal unsur diye nitelendirdiğimiz DAEŞ, FETÖ, efendim ve benzeri El-Kaide de diyor ki Diyanet kapansın. Yani benden başka Müslüman yoktur diyenler de Diyanet kapansın. Ben Müslüman değilim, dinsizim diyenler de Diyanet kapansın. İkisi nasıl buluşuyor? İşte bu sorunun cevabı çok önemli. Evet, ikisi nasıl buluşuyor? Bir taraftan sizin adınıza, bir taraftan sizin adınıza eylemler yapılıyor. İslam'ın adı kötü çıkarılıyor. Bir taraftan da ben dinsizim diyerek Diyaneti kapatmaya çalışıyorlar. Diyanet inşallah kapanmaz. Kıyamete kadar kapanmaz. Son din İslam'dır. Rabbim kendi Kur'an'ını korur, dinini korur. Kul bundan bir vesile olur da ecir alırsa o da onun kârı.